Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fiilimsi, eylemsi konusunu işleyeceğiz. Fiilimsileri biz kendi içerisinde isim fiil, ad eylem, sıfat fiil yani ortaç, zarf fiil, ulaç olarak üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Fiilimsiler özellikle bize ekler kısmında da gelebilir veya direkt olarak altı çizili kelimede fiilimsi vardır, yoktur ya da farklı bir fiilimsi vardır gibi soru tiplerinde karşımıza çıkar arkadaşlar. Birincisi isim fiil veya diğer ismiyle ad eylem diyoruz. Eklerimiz ma, ış, mak. Burada ma, me olabilir, ış, iş, uş, üş olabilir, mak, mek olabilir. Bir sevmek bin defa ölmeyi gerektiriyormuş. Burada bu ifadelerin benim fiilimsi eklerimdir ve fiilimsi olarak sözcüklerin altını çiziyoruz, alıyoruz. Gülüşü dediği zaman buradaki ış, iş, uş, üş ekini altını çizip alıyoruz ve fiilimsi olarak kabul ediyoruz. Şimdi bizim aynı eklerden başka yerde de olduğu için dikkat etmemiz gereken noktalar var. Mesela sadece bir tane mame eki olsaydı gördüğümüz her yerde hemen çizer fiilimsi derdik. Ama bir de olumsuzluk eki olan mame var. O zaman dikkat etmeliyiz ve şu şekilde ayırabiliriz gençler. Olumsuzluk eki dediğimiz şey cümlelere, ifadelere olumsuzluk anlamı katarken isim fiil böyle bir anlam katmaz. Herhangi bir olumsuzluk yüklemez. Bahane bulmayı seven biri değilmiş. Buradaki bahane bulmayı kısmı herhangi bir olumsuzluk anlamı taşımıyor. Zaten isim fiil ekleri yüklemde de olabilir ama bu mame eki genelde yüklem dışında olur. Yüklemde olan da genelde olumsuzluk ekimiz olur. Her şeye bir bahane bulmayınız. İşte bakın buradaki yüklemde bulunuyor. Aynı zamanda buradaki mame ekimiz bizim olumsuzluk anlamı katıyor gençler. Bu ekleri bir yerde daha dikkat etmeliyiz. Kalıcı isim yaparsa fiilimsi olamazlar. Bunu da çok sorarlar. Hatta aşağıdakilerin hangisinde isim fiil kalıcı isim olmuştur diye gelebilir. Kalıcı isim dediği zaman artık fiilimsi özelliğini kaybetmiş bir varlığın, bir nesnenin ismi olmuş demektir. Mesela depodan kazmayı getir dediğimiz zaman bu artık bizim için yeni bir varlığın ismi olmuş.
Dolayısıyla bunu buradan ayırıp da biz buna fiilimsi diyemeyiz. Bu artık varlığa kalıcı isim olduğu için fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Ama gösterdiği yeri kazmaya başladım. Bakın buradaki kazmak eylemi arkadaşlar. Dolayısıyla nesne değil, bu fiilimsi ama üstteki fiilimsi değil. Bu tarz ifadeleri özellikle soru kökünde de tekrar ediyorum, isteyebilirler. Kalıcı isimden kastı bu. İşte dondurma. Dondurmayı severdi. Orada bir dondurma artık kalıcı isim olmuş. Veya öğle yemeğinde dolma ve sarma vardı. Siz dolma ve sarmayı ayırıp mame eklerini artık alamazsınız. Bu bizim için artık kalıcı bir isim olmuştur diyeceğiz arkadaşlar. Sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş diye kodladığımız şeylerdi. Şurada parantezi kapatmayı unutmuşum. Burada anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız bu ifadelerde de soru şu şekilde gelir. Bakın dikkat edin. Sıfat fiil aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? O zaman neye bakmam gerekecek? Arkadaşlar bu ekler geldiği sözcükleri ya sıfat ya da adlaşmış sıfat yapar bakın. Ya sıfat ya da adlaşmış sıfat yapar. O zaman dördünde adlaşmış sıfatsa birinde sıfat yapmış demek istiyor. Buna dikkat edin. Nasıl yani? Konuşan öğrenciler. Bakın nasıl öğrenciler? Konuşan öğrenciler. Görünmez kaza. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Yazdığı şiir. Dikkat edin bunların hepsinde isim var. Burada da sıfat var. Sıfat görevinde kullanılmış. Adlaşmış sıfat olması için isim düşecekti. Sıfat tek başına kalacaktı. Mesela konuşanı yazarım. Konuşan öğrenciyi demedi bu kez. Dikkat edin. İsmi düşürdü. Konuşanlı dedi. İşte bu adlaşmış sıfattır. Yazdıklarını paylaştı. Yazdığı notları demedi. Yazdıklarını dedi adlaşmış sıfat. İşte bunlar farklı bir görevde sıfat yaptılar. Bunlar adlaşmış sıfat yaptılar. Bu arada iki durumda da bunlar fiilimsi olarak alınır. Dikkat edin buna da. Ama eğer işte dolmuş, döner, yiyecek, içecek gibi kalıcı isim yapmışsa orada acak ecekleri de yine kalıcı isim olarak alacaksınız. Fiilimsi olmaz diyeceksiniz. Karıştırılan diğer bir nokta bu konuda fiilimsi ekleriyle zaman ekleridir. Şimdi bizim Burada mazmez eki hem olumsuzluk ekimiz var, geniş zamanın olumsuzu hem fiilimsi. Ar, er geniş zaman ekiydi yine. Acak, ecek gelecek zamandı. Mış, miş, muş, müş duyulan geçmiş zamandı. Nasıl ayırt edeceğim arkadaşlar? Eğer yüklem dışında ve sıfat ya da adlaşmış sıfat yapmışsa o zaman sıfat fiildir. Ama yüklemde ise ve sıfat yapmamış artık bir zaman anlamı bildiriyorsa zaman ekidir. Bakın bizi hep güler yüzle karşılardı. Nasıl yüzle? Güler yüzle. Buradaki ar, er sıfat yapmış. Dikkat ederseniz yüklemde de değildi gençler. Ama o her şeye güler dediğim zaman bakıyorum bu sıfat yapmamış. Adlaşmış sıfat yapmamış. Dolayısıyla aynı zamanda yüklemde de kullanıldığı için bu geniş zaman ekidir diyeceksiniz gençler. Zarf fiiller Kenyalı Asiye maden dağında ince ip araklarken diye kodladığımız ifadelerdi. Bunun sorularında da zarf fiil aşağıdakilerin hangisinde farklı bir anlam katmıştır diye gelir. Burada farklı bir anlamdan kastı açıkladığım yan tarafta ya durum anlamı ya da zaman anlamı katar. Durum anlamı katmışsa nasıl sorusuna durum zarflarını hatırlayın. Zaman anlamı katarsa da ne zaman sorusuna cevap verir gençler. Burada durmadan konuştu. Bakın nasıl konuştu? Konuşmak fiiline sorduğum zaman zarfı buluyorum. İşte durum anlamı katmış. Madan meden eki. Gülerek cevap verdi. Nasıl cevap vermiş? Gülerek. Koşa koşa geldi. Burada da a nokta nokta a gibi ifadeler yine kullanılabilirdi. Nasıl geldi? Koşa koşa. Bunlar durum anlamı. Zaman anlamı derse ne zaman diye soruyorum. Uyurken misafirler gelmiş. Ne zaman gelmiş? Uyurken. Gelir gelmez düzeni bozdu. Ne zaman bozmuş? Gelir gelmez. Hemen. Seni görünce bayılmış. Ne zaman bayılmış? Seni görünce bayılmış diyoruz. Bu arada şu a, e ekiyle ilgili de diye kelimesine, yine geçe kelimesine, saat 9'u 5 geçe, kala kelimesine dikkat edin. Çünkü bunlar tek başına kullanılır. Görülmesi zor zarf fiillerdir. Kaliteli soru gelir. Dikkat etmenizde fayda var bu özelliklerde. Şimdi hemen birkaç örnekle pekiştirelim ne demek istediğimizi soru tiplerinde gösterelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen bağ fiil ötekilerden farklı bir sorunun yanıtıdır? Yani farklı bir anlam katmıştır.
O zaman ne zaman sorusuna cevap verirse zamandı, nasıl sorusuna cevap verirse durum anlamıydı. Hemen bakıyorum. Düşüncelerini hiç çekinmeden söylerdi. Bu durum, bu durum. Soruları bütün yönleriyle düşünerek yanıtlıyordu. Nasıl yanıtlıyormuş? Düşünerek. Bu da durum olmuş oldu. Sınavdan hemen sonra güle oynaya evine gitti. Burada da nasıl gitmiş güle oynaya? Yine durum oldu bakın. İşi zamanında bitirmek için ölesiye çabalıyordu. Nasıl çabalıyordu? Ölesiye. Bu da durum. Bence o buraya geleli çok değişti. Ne zaman değişmiş? Buraya geleli. İşte bu zaman anlamı kattığı için farklı bir sorunun cevabıdır diyeceksiniz gençler. Yine aşağıdaki atasözlerinin hangisinde sıfat fiil ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Yani ne demek istiyordu? Sıfat mı? Adlaşmış sıfat mı? Sona kalan kesti, bakın dikkat edin, isim yok. Adlaşmış sıfattır. Veren eli herkes öper. Nasıl el? Veren el. Burada sıfat yaptı. Bu sıfat, bu adlaşmış sıfat. Varını veren utanmamış. Varını veren kişi. Bu da adlaşmış sıfat oldu. Yaş kesen, bakın yine yaş kesen kişi. Yine adlaşmış. Tekkeyi bekleyen kişi, insan çorbayı içer. Bunlar da adlaşmış sıfat. Bunda sıfat yapmış. Bursa'da sıfat yapmış. İşte arayacağınız özellik budur gençler bakın. Yine hemen çıkmış bir sorudan. Bu parçadaki numaralanmış fiilimsilerden hangisi sıfat olarak kullanılmamıştır gençler? Hemen inceliyorum. Sıfat olarak dediğine göre isme gelmesi gerekiyordu. Döküldüğü yer isme gelmiş bakın. Bir zamanların zor ulaşılır balıkçı köyü. Nasıl balıkçı köyü? Zor ulaşılır balıkçı köyü. Burada da sıfat. Keşfedilmiş bir yer. Nasıl bir yer? Bakın sıfat yaptı. Kıyıyı izleyen orman. Bu da yine nasıl orman dediğimde cevap veriyor. Biz zaten burada ıp ekinin zarf fiil eki olduğunu biliyoruz ve fiile gelmiş. Dikkat edin bakın. Gitmek. Fiile gelirse zarftır. Bu genel bir kuraldır. İsme gelirse sıfat, fiile gelirse zarftır diyeceksiniz değerli öğrencilerim. Yine 2011'de çıkmış bir soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Hemen bakıyorum başlayan kelimesinde, şurada karşılayan kelimesinden. Burada arkadaşlar an ekini alıyorum.
Yine yakalandığı sırada şurada dık eki var. Burada arak erek zarf fiil eki var. Burada dön üp eki var. Burada gerekirmiş. Bak nokta sonda. Şimdi gençler mişe hemen atlarsanız elenirsiniz. Buradaki gerekmek, gerekir imiş. Ne ir eki, bu ir eki geniş zaman, miş de ek fiilin rivayetidir. Dolayısıyla bunlar fiilimsi değildir diyeceksiniz. Yüklemde ise zaman anlamı katmış ise bunlar kip ekleridir değerli öğrencilerim. Evet, bu da fiilimsiyle ilgili önemli kısımlardı. Yine soru tiplerinden de bahsettik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.